Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bu videoda obsesif kompülsif bozukluklardan bahsedeceğim. Son zamanlarda temizlikle alakalı takıntısı olan insanlara dair çok fazla televizyon programı yapılıyor. Belki denk gelmişsinizdir. O insanların sahip olduğu rahatsızlık tam olarak bu oluyor. Şimdi bunun tam olarak ne olduğunu inceleyelim. Bunun Türkçe karşılığı aslında saplantı zorlantı bozukluğu. Yani elimizde bir saplantı var, buna dair de bir zorlantı hissediyoruz. Sürekli tekrar edilen, kontrol edilemeyen alışkanlık ve huylardır aslında kabaca bakıldığında. Bunlar uzaktan bakılınca işte zararsız görünen garip alışkanlıklar olarak adlandırılır. Yoğun ve karışık duyguları kontrol edebilme ve düzenleme amacı taşırlar aslında bu takıntılar ve zorlantılar. Tekrar eden davranışlar ve düşünceler kişi adına büyük endişe ve mutsuzluk kaynağı olmaya başladığında hayatı da zorlaşmaya başlar. Saplantı yani obsesyon kişinin tüm girişimlerine rağmen durduramadığı istem dışı düşüncelerdir. Zorlantı ise kompülsiyon, kişilerin tekrarlamak zorunda oldukları törensel davranışlardır. Törensel derken yani ritüel gibi. Bu kişiler düşüncelerini engelleyemiyorlar. Engellemeye çalışsalar da bu tür düşüncelerin zihinlerine daha çok yerleşmesi ve sürekli tekrar etmesine sebep oluyor bu kendilerini baskılama çabaları. Obsesyon neredeyse her zaman üzücü ve rahatsız edici oluyor kişi için. Düşünceler, yani bu takıntı çeşitleri de kişiye özgüdür. Hani herkesin, yani obsesif olan herkesin düşüncesi aynı şeyler değildir. Bunlar bireyi huzursuz ve gergin yapıyor çoğunlukla. Çünkü kafalarından atamıyorlar bir türlü bu düşünceleri. Buna dayalı olarak da davranış ihtiyacı doğuyor. Atıyorum her yer pis diye sürekli düşünüp düşünüp duruyorsa temizleme ihtiyacı hissediyor gibi. Bu davranışların amacı kısa süreli normalleşme ve rahatlama sağlamak, psikolojik anlamda yani. Bu kısa süreli rahatlama davranışları tekrar etme gereği doğuruyor. Çünkü dediğimiz gibi kısa süreli bir rahatlıyorlar. Atıyorum yarım saat belki, misal yani. Sonra tekrar aynı düşünceler kafalarını üşüşmeye başlıyor ve bunlar gene zorlantı hissedip bir şeyleri yapmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Bu da dolayısıyla kompulsiflerin yerleşmesine sebep oluyor. Yani o zorlantıya bağlı hareketlerinin. Örneğin bulaşıcı hastalık ve mikrop kapmaktan korkma. Bu tip insanlar başkasıyla tokalaşamıyorlar ya da mesela ellerine tek kullanımlık eldiven geçirip öyle tokalaşıyorlar. Başka bir takıntı çeşidi, ocağı açık unuttum mu acaba sorusu. Bunun için kaç kere geri dönüp bakabiliyor insanlar.
Ya da ütüyü giysinin üzerinde veya işte ütü masasının üzerinde açık şekilde bıraktım mı? Hani yangın çıkar mı filan gibi düşünceler. Veya işte evden çıktık gittik diyelim, kapıyı kilitledik mi kilitlemedik mi sürekli kafamızda o dönüp duruyor ve belki 3-5 kere geri gelip kontrol ediyoruz falan gibi şeyler olabiliyor. Bu tip şeylerde yani bu tip takıntıya sahip olan insanların bazısında aşırı düzen ve temizlik takıntısı olabiliyor. Her gün evin her tarafının tozunu alıyorlar. Yani günde 19 saate kadar temizlik yapabiliyorlar misal. Hani sadece uyuyor onun haricinde o kadar gibi bir sahne yani. Bir de yemek yiyor işte. Eksik temizlenmiş yani hafif tozlu bir yer kalırsa büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Başka bir takıntı çeşidi ise zarar vermekten korkmak şeklinde olabiliyor. Sürekli birisinin çocuğuna zarar vereceğini sanıyor misal. Ve bu yüzden aşırı derecede koruyarak çocuğunu büyütüyor. Bu da tabii çocuğun psikolojisini olumsuz anlamda etkiliyor. Kaldı ki kendisini de aynı şekilde kötü anlamda etkiliyor. Çok kısaca bu rahatsızlık böyle bir şey. Bu video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.